Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize şimdiden hayırlı cumalar dilerim. Ve YouTube katıl butonuyla en düşük seviyeden üyelik alanlar ayrıcalıklardan yararlanabilir. Haberiniz olsun, katıl butonu da aktif. Ünlü milyarder Bitcoin ve dört altcoin'de dipleri aldım dedi. Shark Tank yıldızı Kevin O'Leary, Bitcoin ve altcoin'leri portföyüne eklemek için piyasadaki düşüşten yararlandığını ortaya koyuyor. Stansberry Research ile yeni bir röportajda Leary, kripto portföyünün çift haneli bir düşüş yaşadığını belirtti. Ancak bunu düşüşü satın almak için bir fırsat olarak gördüğünü söyledi. Kevin açıklamalarının haberin devamında şunları söyledi. Portföyünün kripto çöküşünden nasıl etkilendiğini aşağıdaki ifadelerle anlattı. Bir darbe aldık. Portföyünün yüzde yirmisindeydik. Sonra yüzde yirmi üçe yükseldi. Sonra portföyün yüzde on altısına düştü. Gerçekten değişkendi. Ancak kurumsal bir teklif olmadığı için düzenlemeye tabi olmayan bir sektörde bu volatilite ile karşılaşacağınızı her zaman söyledim. Yani muhtemelen en düşükteydik. yüzde on beşteydik. Değerin yüzde kırkını kaybettik ve şimdi bazı projelerde geri döndük. Ancak hepsi aynı hızda geri gelmedi. Leary bu coinleri portföyüne ekledi. Bitcoin, Ethereum, Solana, Polygon, Hedera gibi büyük piyasa değerine sahip coinleri bazı durumlarda ikiye katladıklarından bahsetti. O'Leary aşırı volatiliteden ve Bitcoin gibi Ethereum gibi büyük kripto para birimlerinden yararlandıklarını söyledi. Risk sermayedarlarına göre şu anda kripto varlıklarının karşı karşıya olduğu gerçek sorun kurumsal katılımının olmaması. Bu varlık sınıfı insanları düşündüğü gibi hiçbir şeyle ilişkili değil. Henüz enflasyonla ilgisi yok ama asıl sorun bu gerçekten kurumsal alıcının nerede olduğuna dair bir ölçü. Ve şimdi sıfır. Bitcoin'leri yok. Size egemenlerin kurumlarının B T C'ye sahip olduğunu söyleyen herkes saçmalıyor demektir.